Türkiye Belediyeler Birliği Eğitim Akademisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kişisel verilerin korunması kanunuyla ilgili, kişisel verilerin korunması meselesiyle ilgili açıklamalarda bulunacağız. Tabii bu konu çok önemli ve detaylı bir konu. Ancak biz burada genel çerçevesini çizeceğiz. Bazı tanımları yapacağız, mevzuatlara değineceğiz, şartlarına bakacağız ve daha önemlisi kurulun vermiş olduğu, kişisel verilerin korunması kurulunun vermiş olduğu bazı kararlardan bahsedeceğiz. Tabii içinde bulunduğumuz bilgi toplumu ve teknolojinin her geçen gün gelişiyor olması dolayısıyla bilgiler ve veriler çok kolay paylaşılabilmekte, çoğaltılabilmekte ve silinebilmekte. Dolayısıyla bu kadar kolay olması verilerin paylaşımının, çoğaltılmasının ve silinmesinin kişisel verilerin korunması hususundaki önemi arttırmaktadır. En önemli adım ise bin dokuz yüz doksan beş tarihli Avrupa Birliği tarafından hazırlanan Veri Koruma Tüzüğü'dür. Bu en önemli adımlardan biri olup bu, e, konunun, yani kişisel verilerin korunması hukukundaki temel yapı taşı olarak da düşünebiliriz. Avrupa Birliği tarafından hazırlanan Veri Koruma Direktifi iki bin on altı yılına kadar esas alınmış. iki bin on altı yılında ise yine Avrupa Birliği tarafından hazırlanan Veri Koruma Tüzüğü esas alınmıştır ve Veri Koruma Direktifi ilga edilmiştir. Tabii uluslararası mevzuattaki bu gelişmeler dolayısıyla bizim iç hukukumuzda da kişisel verilerin korunmasına ilişkin düzenlemeler ihtiyacı doğmuş ve bu ihtiyaçlara da cevap verilmiştir. Kişisel verilerin korunması hususunun temeli, dayanağı bizim hukukumuzda anayasanın yirminci maddesine eklenen fıkradır. Bu fıkrayı okuduğunuzda dört cümleyle karşılaşacaksınız. Ben bunu dört unsura bölerek size açıklamak isterim ve altını çizmek isterim. Öncelikle anayasanın yirminci maddesinin ilk cümlesi bize şunu söyler. Herkes kendisiyle ilgili kişisel verilerin korunmasını isteme hakkına sahiptir. İşte tam da buradan hareketle herkesin kendisini ilgilendiren veriler, bilgilerle ilgili bunların korunmasını isteme hakkı vardır. Teminat da tam da bu cümledir. İkinci cümlede kişisel verilerin korunması kapsamının altı çizilmiştir. Kişisel verilerin korunması kapsamı neleri içerir? Onlar belirtilmiştir. Herkesin Kişisel verilerin hangi amaçla işlendiğini, silinip silinmediğini, amaç doğrultusunda kullanıp kullanılmadığını, kimlerle paylaşıldığını veya yanlış bir bilgi varsa bunların düzeltilmesi hakkının olduğu bu cümlede belirtilmiş ve koruma altına alınmıştır. Anayasanın yirminci maddesine eklenen kişisel verilerin korunması hakkına ilişkin üçüncü cümle, yani üçüncü unsur olarak değerlendirecek olursak bunu, şartlarını belirlemiştir. Neyin şartlarını belirlemiştir? Kişisel verilerin işlenmesinin şartları. Bu nedir? Kanunda öngörülen bir hal olması gerekir ya da kişinin, ilgilinin açık rızasının olması gerekir. Bu üçüncü cümle çok önemlidir. Açık rızanın ne anlama geldiğini diğer videolarda anlatmaya çalışacağız. Kanunda öngörülen haller ile ne kastediliyor onu da anlatmaya çalışacağız. Ama anayasadaki bu düzenleme bir şart olarak ifade edilebilir. Dördüncüsü ise dördüncü unsurda da, yani son cümlede kişisel verilerin korunmasına ilişkin usul ve esaslar kanunla düzenlenir şeklinde hüküm vardır. Temel mevzuat altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kişisel verilerin korunması kanunudur ve bizim için birincil kaynaktır. Peki bu kanunun amacı nedir? Bu kanunun amacı arkadaşlar, birincisi kişisel verilerin işlenmesinde özel hayatın gizliliği başta olmak üzere diğer tüm temel hak ve özgürlükleri korumak. İkincisi de kurum veya kuruluşların, yani bizim bilgilerimizi, verilerimizi işleyen gerçek veya kamu tüzel kişilerinin uygulayacakları usulleri ve esasları belirlemektir. Bu usul ve esasları belirlemek de kanunun diğer bir amacıdır. Burada bazı terimlerin altını çizmek istiyorum çünkü temel terimler bunlar. Örneğin ilk kişisel verinin ne olduğuyla başlayalım ve bu videoyu kişisel verinin ne olduğunu açıklayarak bitirelim. Kimliği belirli veya belirlenebilir olmak kaydıyla gerçek kişiye ait her türlü bilgi bizim için kişisel veridir. Hatta ve hatta Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz beşinci maddesinde kişisel verilerin hukuka aykırı kaydedilmesi bir suç olarak düzenlenmiştir ve bunun yaptırımı da öngörülmüştür. Bu, bu kanunun bu maddesinin gerekçesinde de yine kişisel veri tanımı kişisel verilerin korunması kanunundakine benzer nitelikte yapılmış olup Burada da kişisel veri gerçek kişiye ait her türlü bilgi, veri olarak ifade edilmiştir. Bu bölümde kişisel verilerin bir girişini yapmış bulunduk. Hangi kaynağın esas olduğunu ve bizim için hangi kanunun, kanunun dayanak olarak adlandırdığımızı ifade etmeye çalıştık. Aynı zamanda kişisel verinin tanımını yapmaya çalıştık ve bizim için kişisel veri kapsamının ne olduğunu belirtmeye çalıştık. Diğer bölümde çok sık sorulan soruları cevaplandırmaya çalışacağım ve kişisel verilerin işlenmesindeki kanunun aradığı şartları ifade etmeye çalışacağım. Ancak bu bölümde şunu da belirtmek isterim. Kişisel verilerinin kapsamı çok geniş arkadaşlar. Yani sıralamaya kalkarsak bunu sıralamak mümkün değil. Çok e, uzun bir liste yapabiliriz. Bir kişinin ismi başta olmak üzere, ismi, soy ismi, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, iş adresi, ev adresi, e, alışveriş alışkanlıkları, kan sayımı, geçirdiği hastalıklardan tutun, e, I P, bilgisayarın bilgisayar kullandığı bilgisayarın I P adresleri veya e, kan grubu dediğim gibi kredi kartı şifresi, e-posta adresi veya siyasi veya dini görüşü, mezhebi dahil bütün bu özellikler, bunu çok çeşitlendirebiliriz ki yine sayfamızda örneklere yer vermeye çalışacağım ama bunu çeşitlendirebiliriz. Kapsamı çok geniştir. Dolayısıyla her bir eylemin de suç olmaması bakımından e, somut olaya göre değerlendirmek daha doğru olacaktır. Kapsamının genişliği sebebiyle. Ama tabii kişisel verilerin işlenmesi için bazı şartlar vardır. Hukuka aykırı e, elde edilmesini önleyecek veya hukuka aykırı işlenmesini engelleyecek ve kişilerin Anayasanın yirminci maddesindeki kişisel verilerin korunmasına haklı kılacak ve bu hakkı teminat altına alınacak düzenlemeler mevcuttur. Ve bunlardan da diğer bölümde bahsedeceğim. Teşekkür ederim.